Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Oyun deneme modu diyelim. İkinci bölümü gelecektir arkadaşlar. Şu an maalesef ki Ali de var yanımda ama fakat oynayamıyor çünkü oyun tek kişilik. Şimdi hemen şey yapalım. Hemen birinci bölüme geçelim. Animasyonlara geçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an topumuzu oynuyoruz. Bölüm 1. Evet, çocuk koşuyor.
Yemin et. Koşmaya bak ya.
Evet. <laughs> Evet. İşte bu bizim karakterimiz.
Ben geçtim direkt arkadaşlar animasyonu. Aha.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen koşalım.
Evet, topu
Hemen topu yetişelim. Bu arada ben bu kontrolleri sevmiyorum. Bir de arkadaşlar ikinci ve üçüncü bölüm paralı olduğundan dolayı bu oyunun hilelisi gelecek. Haberiniz olasın. Evet. Şimdi burada anlıyoruz her şeyi. Bugün sadece ilk bölümünü bitireceğim arkadaşlar.
Topu.
Evet, başladık. Aa, orada bir şeyler yaşanıyor. Hemen gitmem lazım dedi ve şimdi gidiyor. Kaçamaz sonra. Evet. Bu arada arkadaşlar Ali de oynuyor ama kendi tabletinden siz onun ekranını göremiyorsunuz şu an. Burada bir bug var arkadaşlar. Magnet gun yani şeyle yapılıyor. Şu şeyde hem mıknatısla yapılan bir bug var.
Bir de maşallah. Ne oluyor?
Şu an çocuk
Bir dakika, ben bir ses açayım.
kaçamıyoruz burada. Maalesef burada bizi zorunu yakalayacak arkadaşlar.
Kontrol
Ha, burada geçelim artık. Şimdi hemen kutu lazım. Kutu bizim evde var. Bizim evden alalım.
Hassasiyet çok kötü.
Orada evet, şu an basıyorum ama.
Ben bunu özür
Biraz zor tabii. Evet, böyle alıyormuşuz. Çok değişik arkadaşlar kontrolleri ya.
Ben paramı isterim değil mi?
Evet, şimdi iki tane kutu yeter. Bir tane de şimdi şey alacağız. Şuradan bir tane şöyle
Bir şey diyeceğim. Hassasiyet yükseltemiyorsunuz.
<laughs> Bir insan horluyor.
Evet, şu an çıktı. Atlamadı.
Fazla kaçıyor. Engelledim, kaç kaç.
Şu an camı kırdık arkadaşlar. Yani şurada bir gizli geçidimiz var.
Ölüyordum.
Hemen bu gizli geçidi yapalım. Hemen buradan geldik. Güzel atladık. Evet, burada bir Rusça döndü oyunumuz.
Ya. Hassasiyet çok acı. Kutuyu al bari.
Şöyle bırakalım. Şurada hemen araba anahtarımız var. Hemen şu araba anahtarını alalım. Eskiden sistem daha güzeldi arkadaşlar ya. Ve grafikler de çok değişik bu oyunun.
Bir dakika, ayarlar nerede ya? Ayarlar. Hassasiyet. Hassasiyet fulle ya. Oha, fulleyince de yani. Abartmayalım. Shift yapalım.
Yine arkadaşlar bu video çarşamba çekiliyor. Ve perşembe yayınlanacak. İki tane video gelecek. Perşembe günleri.
Ha bak yine geliyor bak.
Evet arkadaşlar, şu an bir bug deneyeceğim. Normalde bu böyle alınmıyor da.
Lan.
Ben bir bug'la yapmaya çalışacağım. O bug duruyor mu bilmiyorum.
Lan yolda beni.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Ya abi atlayamıyoruz. Olmuyor. Heh, tamam. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Evet. Burada kapı açıktı zaten. Aynen. O bak hala duruyor. <laughs> Burada anahtarı da böyle kolay bir şekilde alabilirsiniz siz de. Bu bug'ı da biliyorsanız öğrenmiş oldunuz artık. Eyvah eyvah eyvah. Gördü gördü gördü. Geliyor. Komşum geliyor. Hoş geliyor. Ne haber komşu? Hadi Wilson, hadi Wilson. Koş koş koş. Git git git. Ben Bodrum'a gideceğim. Oy güzel attı.
Evet. Oh. Evet, Bodrum'a indik arkadaşlar. Şu an Bodrum'dayız. Çok güzel. 6 dakikada Bodrum'a indik ve şimdi Bodrum'da da hemen oyunu bitirelim. Evet. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Yani Wilson'un o kadar değişik şeyleri var ki. Adam yani
Ya bir peşimi bırak ya.
burada da normalde elektrikle falan uğraşıyorsunuz arkadaşlar da. Ben şimdi Wilson'la uğraşmak istemiyorum. Direkt bug'la hemen oyunu bitirebiliriz. Burada hemen oyunu bitirelim. İkinci bölüm maalesef ki paralı fakat hileli bir şekilde gelecek Hello Neighbor. Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alıyoruz. Pardon. Abi biz koyabiliyor muyuz bunu? Ben daha yeni öğreniyorum. Abi alır mısın şunu ama artık?
Bir bırak amcamı ya.
Yahu. Şunu yapması kadar sinir bozucu bir şey yok arkadaşlar.
Dayı peşimi bırak. Dayı. Al. Dayı yakalatacağım kendimi. Çocuk da amma küçük ya.
Bu olmuyor ki. Sanki o bug'ı düzeltmişler gibi geldi bana ya.
Konuştuk ya. Yeter artık.
Şuraya koyuyoruz aslında. Yahu. Heh, evet.
Bu ne?
Evet arkadaşlar şu an oldu. Ve şu an oyunumuzu kazasız belasız umarım bitireceğiz.
Yani.
Evet. Şimdi
Tamam, çok iyi çıktık.
Feneri alalım mı? Feneri de alalım hadi.
Allah. Burada biraz bekleyelim. Oynayalım bir sonra karşı. O kadar kalitesi güzelmiş ya. Grafiklerde bir çözünürlük var. Siz de böyle oyunu bir şekilde bitirebilirsiniz. Hadi hemen bitirelim o zaman. Evet. Şimdi burada bizi kovalayacak. Geliyor, geliyor. Geliyor. Hoppa. Evet. Bizi direkt ana ekrana attı. Çünkü maalesef ki bizim ikinci bölümümüz yok. Bölüm seçin deriz ama tamam desek bile burada direkt şey yaptırıyor. Final bölümü de kilitli. Galiba bedava ama şunla şu üçüncü bölümü almanız lazım. O zaman tekrardan görüşmek üzere dileğiyle. Şuraya ayarlara girelim. Komşu, dost modu var, kontroller var. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar.